Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlere sığ meralarda nasıl levrek avı yapılır arkadaşlar, ondan bahsedeceğim. Gerçekten bazı arkadaşlar bana soruyor. Çetin abi işte sığ merada örnek veriyorum jiket atıyoruz. Jiket kayalara takılıyor ve hatta kumsala sürtünerek geliyor. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi detaylı size bunu göstereceğim. Eğer bu balık avını seviyorsanız, bu hobiye gönül verdiyseniz arkadaşlar, Çetin Balık'ta kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İnşallah yaza doğru daha güzel böyle efsane avlar yapacağız. Böyle yemeli içmeli kamplı avlar yapacağız arkadaşlar. Çadır kuracağız, işte sabahlara kadar av yapacağız. Kalkan avı, lüfer avı, izmarit, ispari, zargana, tüm kıyıdan yapılan avları yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel bir keyifli av oldu.
Güzel böyle kara tavayla, kara tencereyle av yapacağız. Ben de seviyorum öyle avları. İnşallah takipte kalın arkadaşlar. Şimdi sizlere sığ merada işte ister kumsal olsun, ister taşlık kayalık mera olsun. Örnek veriyorum, gözünüzün gördüğü yerince her taraf sığ. 1 metre 75 santim veyahut da 1,5 metre. Buralarda levrek var. Nasıl av yapacaksınız arkadaşlar? Şimdi onu göstereceğim sizlere. Sığ merada hem top arkasında böyle çaparili sistem, ikili üçlü sistem de kullanabilirsiniz. Bizim İskenderun'da, Adana'da kullanılan sistemden top arkası. İsterseniz şimdi yapacağım sistemde av yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle kamışınızın atar değerine göre bir tane top seçeceksiniz. Spin kamışla atıyorsanız, örnek veriyorum, bizim normalde kamışlarımız 14.42 atarlı arkadaşlar. 14.42 atarlı kamışlarımız var. 10.50 var. 10.35 var. Kamışınızın atar değerine göre şamandıra top seçmeniz gerekiyor. Av bayisinden. Bunun 20 gramı var, 30 gramı var, 40 gramı var, 50'si var, 60'ı var. Sörf kamışla bile atabilirsiniz. Şimdi gelelim takıma. Şimdi arkadaşlar ben bunu şu anda 60 santim misinadan kestim arkadaşlar. 0.30 misina bu. Siz bunu 0.20'de yapabilirsiniz. 0.25'de balığın boyutuna göre bunu seçebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar şu jiketimizi 8 gram bu, 5 gramını 3 gramı da takıp bu top arkasında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle jiketimizi nasıl takıyoruz? Kuyruğu görüyorsunuz. Kuyruğun tam tersinden yukarıya çıkacak iğne arkadaşlar. Bazısı böyle kuyrukla eşit yapıyor bunu. Bakın kuyruk, palet kuyruk nerede? Yukarıda. İğne böyle yukarıdan çıkmayacak. Bu kuyruğun tam tersinden çıkacak. Yani şöyle olacak arkadaşlar. Bunu bazı arkadaşlar sormuştu bana. Şimdi bunu da nasıl takıyoruz? Şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Umarım görünüyordur. Şöyle hafiften girdikten sonra bakın kıvrılmaya başlayınca silikonu bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. İster jiketi olsun, LRF jiketine olsun, ister light spin jiketine, ister spin jiketine, isterse shore jig jiketine böyle takacaksınız arkadaşlar. Bakın şöyle dönmeye başladığı zaman çıkaracaksınız. Bakın dönmeye başladı, çıkarttım.
Şimdi bakın ok gibi olması için dönmeye başladığında çıkaracaksınız arkadaşlar. Bakın nasıl oldu. Şöyle de görün bakın. Ok gibi oldu değil mi arkadaşlar? Bu silikonu jiketi silikona takmak da önemli. Gerçekten bu yani kimisi arkadaş böyle çok geçiriyor. Kıvrım kıvrım oluyor burası böyle. Kimisi işte boyunu kısa takıyor. Burada açıklık kalıyor jiketle silikonun arasında. Kimisi biraz uzun çıkarıyor, böyle toplanıyor buraya. En ideali budur arkadaşlar bunun. Bakın levrekçi arkadaşlarım bilir zaten. En ideali budur. Silikonu da sorarsanız Savage'nin silikonu. Şimdi arkadaşlar şöyle görüyorsunuz topumuzu, silikonumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Sığ sularda nasıl kullanmak için takım yapacağız? Onu göstereceğim. Normal 1 numara 2 numara snap takabilirsiniz. Ama ben snap takmayacağım şimdi. Misina ile takacağım. Sadece misine bağlayacağım. Öyle göstereceğim sizlere. Şöyle geçirdik arkadaşlar. Bakın. Şimdi şu şekilde geçirdik değil mi? Şunu şöyle yuvarlak yaptık. Bakın iyi bakın. Eğer snap yoksa yanınızda jikete misine bağlayacaksanız arkadaşlar. Şimdi bakın tekrardan gösteriyorum. Şöyle geçirdik arkadaşlar deliğinden. Şunu çekeceğiz biraz şöyle. 10 santim kadar. Bunu şu şekilde yuvarlak yapıyoruz. Bakın şöyle. Gördünüz arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunun içinden 3-4 defa geçiriyorum. 1 2 3 4. Şimdi görünüş bu arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde oldu. Şimdi ıslatacağız burayı. Islattık. Şimdi şu uçtan, şu ucu var ya arkadaşlar. Bakın şurası. Buradan çekeceğiz. Buradan çektiğin zaman zaten düğüm yukarıya doğru toplanacak bakın. Sağlam bir düğümdür bu bakın arkadaşlar. Şimdi bak burayı ıslattık. Şurayı muhakkak ıslatın. Kusura bakmayın, karşınızda normalde suyla falan da ıslatabilirsiniz. Kaysın diye, misine yanmasın diye. Yoksa kayarken yanar. Balık vurduğunda büyük balık, örnek veriyorum 3-4 kiloluk bir levrek vurdu. Evet arkadaşlar düğümü gördünüz. Bakın nasıl oturdu. 3-4 kiloluk bir levrek vurdu. Yanar gider. Bu düğümü de çok kısa kesmeyin. Şöyle 1-2 milim uzun kesin ki, örnek veriyorum bir balık malık çektiğinde böyle yarım milim daha 1 milim daha oynama payı var onun. Bakın şu şekilde oldu. Görüntü bu arkadaşlar. Şimdi meramız 75 santim arkadaşlar. Şu misinamızın boyu 75 santim oldu diye farz edin. Veyahut da mera 75 santim, 60 santim yaptık. 60 santime bağladık misinamızı.
Şimdi bunu da topumuzun, bazı toplarda fır döndü yok. Direktmen şuraya da bağlayabilirsiniz. Veyahut da fır döndülü klipse bağlayıp ona bağlayabilirsiniz misinanızı. Bakın şu delikten geçirdik arkadaşlar. Bunu da farklı bir düğümle bağlayacağım. Bakın şöyle parmağınızı içine koyun arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın şöyle. 1, 2, 3, 4. Şimdi şu parmağımı tuttuğum deliği görüyorsunuz arkadaşlar. Şu açılan delikten şunu takıyoruz. Bir de bakın şurada da bir delik açılıyor. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi buraya da bunu misinanın ucunu soktuğunuzda burası boğuyor arkadaşlar. Kaydırmıyor. Bakın buradan da geri tekrardan aldığınız zaman şu şekilde ıslatıyoruz arkadaşlar tekrardan. Evet, kusura bakmayın karşınızda ıslatıyorum ama ister suyla da bakın şöyle çektiğinizde düğüm oturuyor zaten. Evet. Bakın şu şekilde çektiğim zaman demir gibi oturdu. Düğümü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Düğümü görüyorsunuz nasıl oldu. Şimdi şu fazlalığını kesiyoruz. Evet. Arkadaşlar takımımızı gördünüz değil mi? Bak şöyle 60 santim bir bedenimiz var. 60 gram zargana topu. Sörf kamış satmak için yaptık zaten bunu. Şöyle gerisinde bir 8 gram jiketimiz var. Buraya 3 gram 5 gram da takabilirsiniz. Bu şekilde takımımız var arkadaşlar. Bunları, yani bu takımı sığ meralarda attığınız zaman bu şamandıra kesinlikle batmaz arkadaşlar. Yani bu 8 gram, 10 gramla, 30 gramla, 40 gramla kolay kolay batıramazsınız bu şamandırayı. Mesela attığınız denizin yüzeyinde şamandıranız. Burası denizin yüzeyi. Bu 60 santim, şu 60 santim beden verdik ya buna. Şu 60 santim beden verdik buna. Bu 60 santim aşağı inecek arkadaşlar. Bakın bu 60 santim aşağıda. Şu denizin yüzeyinde farz edin. Şu 60 santim aşağıda böyle yavaş yavaş bunu çektiğiniz sürece böyle kuyruk ata ata gelecek arkadaşlar bu. Çünkü bu derinlikten aşağı inmeyecek. Anladınız değil mi arkadaşlar? Derinlik bu. Bakın top burada denizin yüzeyinde. Bu da 60 santimden gelecek. Nasıl gelecek? Böyle kuyruk ata ata gelecek. Sığ merada yani takılıyordu kayalara. Şimdi takılmıyor arkadaşlar. Nasıl sistem? Gerçekten 10 numara oldu. Hani bunu 1 metre 1,5 metre meralarınız varsa orada da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunun amacı şimdi şu jiketi takmamızın sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Jiketi takmasaydık bu yüzeyde gelirdi. Yani isterseniz buraya jiketsiz bir iğne de takabilirsiniz ama ağırlık olmadığı için topla beraber topun arkasından gelecek bu böyle. Yani yüzeye yakın olduğu için çok şey olmayacak.
Ama orta sudan geldiğinde böyle 60 santimlerde 70 santimlerde geldiğinde daha avcı olacak arkadaşlar. Yüzeyden geldiğinde o zaman ne anlamı kaldı ki silikonun? Su üstü popper atarım, onunla avlanırım değil mi? Veyahut da 30 santimler aralı maket atarım, onunla avlanırım. Ama silikonun yapısı gereğiyle biliyorsunuz suyun içinde acayip böyle aksiyonu, kuyruk atması olduğu için levrek bayılıyor arkadaşlar. Buna lüfer de bayılıyor. Lüfer de atlıyor. Bazılar silikonlarıma ben şuradan bir tane daha hırsız çıkarıyorum. Biliyorsunuz lüfer kuyruktan atlayan bir balık. Kuyruğu zaten ilk koparıyor biliyorsunuz, yarım ay şeklinde neşter gibi kesiyor. O yüzden şuradan bir hırsız alıyorum. Ben silikonla çok lüfer aldım arkadaşlar. Silikonla çok lüfer aldım. Sarı kanat aldım. Çinekop aldım. Boyutunu küçülterek işte hırsız takarak arkaya. Çok silikonla çinekop lüfer aldım. Arkadaşlar sistemimiz bu. İzleyip abone olup takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel avlarda sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Eğer bu hobiyi seviyorsanız <laughs> kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız her zaman meralardan canlı yayınlar yapıyorum arkadaşlar. Her zaman güzel avlar yapmaya çalışıyorum. İşte Marmara'da nasıl bir takım kullanılır? Ege'de nasıl bir takım kullanılır? Yani hobidaşlarımın bana geri dönmesiyle Instagram'dan yazıyorlar, Facebook'tan yazanlar var. Abi diyorlar mesela ben Ege'de şu avı yapıyorum, kıyıdan avlanıyorum. Nasıl bir kamış, nasıl bir takım kombini almam gerektiğini yazıyorlar bana. Ben de onlara cevap veriyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Çünkü yarın bir gün ölüp gideceğiz arkadaşlar. Bu dünya bitecek bizim için. Kimsenin de moralini bozmak istemiyorum ama iyilik yap denize at demiş arkadaşlar. Bir gün o sizi gelip bulacak. Her zaman iyi olun arkadaşlar. İyilik iyidir diyorum. Videoma son veriyorum. İyilik her zaman iyidir kardeşim. İyilik her zaman iyidir. Allah'a emanet olun. Sığ sularda levrek avı nasıl yapılır? Hangi takımda yapılır? Videomuzun başlığı da bu olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.